Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde geçen yıl Mayıs ayında Furkan Sevinç'in cinsel istismarda bulunduğu 2 yaşındaki Nisanur isimli bebeğin hayatını kaybetmesi ile ilgili soruşturmada, ablası R.'nün de cinsel istismarına maruz kaldığı tespit edildi. Yapılan araştırmada kız çocuğuna cinsel istismarda bulunan şüphelilerin tutuklu anne Meryem Özcan'ın akrabası Metin Sucu ve A.G.G. olduğu belirlendi. Ki şüpheli, geçen yıl 22 Mayıs'ta 2 polis ve 1 bekçi tarafından İstanbul'da yakalandı. İki şüpheli, ekip otosuyla İstanbul'dan Çaycuma'ya götürüldüğü sırada iddiaya göre, kelepçelerinin gevşetilmesini istedi. Polisler, Anadolu Otoyolu'nun Kocaeli'nin Derince ilçesi geçişinde ekip otosunu yol kenarına park edip, kelepçeleri gevşetmeye çalıştığı sırada şüpheliler kaçtı. Polis ekipleri tarafından yakalanan şüpheliler, tekrar ekip otosuna bindirildi. Metin Sucu ve A.G.G., daha sonra araçta fenalaştı. Şüpheliler, hastaneye götürüldü. Hastanede Metin Sucu hayatını kaybetti, A.G.G. ise tedavi altına alındı. Olayla ilgili polis memurları Mehmet Yılmaz ve Muhammed Emin Cergibozan ile Bekçi Uğur Oruç tutuklandı. Kocaeli 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 22 Mayıs'ta görülen mahkemede, polis memurları Mehmet Yılmaz ve Muhammed Emin Cergibozan ile Bekçi Uğur Oruç, Metin Sucu'ya yönelik yaralama sonucu öldürme suçundan 18'er yıl, A.G.'ye yönelik ise kasten yaralama suçundan 3'er yıl hapis cezasına çarptırdı. 21 yıl hapis cezasına çarptırılan polis memurları ve bekçinin yakınları bir araya gelerek basın açıklaması yaptı. Aileler, 2 yaşında Nisa bebek mezarında rahat değil, polisimiz yalnız değil, adalet istiyoruz, yazılı pankartlar taşıdılar. Ceza alan polis memuru Mehmet Yılmaz'ın eşi Şermin Yılmaz, çocuk istismarı suçundan haklarında soruşturma başlatılan iki şüphelinin taşkınlıklarını önlemek maksadıyla görev kapsamında her türlü zorluğu üstlenen 3 kahraman emniyet mensubumuz kamuoyu vicdanını yaralayıcı şekilde hiçbir indirim uygulamadan mahkum edilmiştir. Buradan sormak istiyorum, aynı araç içerisinde aynı suçtan şüpheli kamuoyundan öğrendiğimiz kadarıyla akrabalık bağı bulunan ve husumetli bulunan iki kişinin birbirlerine saldırmalarının araç kullanan polislerden birine saldırmaları suretiyle kafa bölgesinden yararlanmasına sebep olmanın tüm kaçma ve kurtulma eylemlerine aracı tekmeleyerek, kazaya sebebiyet verme girişimlerine engel olmalarını yapan polis görevini yapmaktan başka ne yapmıştır? Görevine sıkı sıkıya bağlı olan her türlü zorluğu üstlenen 3 kahraman emniyet mensubumuz kamuoyu vicdanını yaralayıcı şekilde en üst sınırdan mahkum edilmiştir. Mahkemede hangi suçtan olursa olsun, takım elbise giyip pişmanım diyen herkes indirim alırken, yakınlarımıza ne iyi hal indirimi ne de haksız tahrik indirimi uygulanmamıştır. Yakınlarımız bu muameleyi hak edecek ne yapmıştır? Gerekçesi ne olabilir bu durumun, duyduğumuz acı hüznün tarifi mümkün değildir, dedi.